Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Leon kasmalarına devam ediyoruz. Ayrıca bugün, yani bugün değil de birkaç gün önce Ziggy diye bir karakter geldi. Bakalım Ziggy, benim elli dokuz tane elmasım var ama Ziggy'yi açmak için kutu açmak istiyor. Ama benim elmaslarım yetmediği için alamıyorum. Neyse tamam, lafı fazla uzatmadan hemen Leon kasmalarına başlayalım. Bakalım kim gelmiş yanımıza. Bir tane Max, Max diye bir Max gelmiş yanımıza işte. Her neyse. Tamamdır. Hadi bakayım. O kutuyu da al. Tamamdır. mister P gel bakayım abisi. Ali gel bakayım buraya. Dur Finx gel buraya. Oğlum Finx gel buraya. Şöyle klon gönderelim. Bakalım Frank ne yapabilecek? Lan öleceğim. Hadi bakayım, görüşürüz. Tamamdır, bu bende. Bu da bende ve bitti. Ve işte böyle. Takımımız birinci oldu. Yok be, tekrar oynamayacağım. Tamamdır. dokuz altmış dört tane kredi verdi. Abi hayır. dört tane kredi kaldı. Şunu neyse, her neyse ama star şeyini almak için. Star hediyesi almak için. Neyse bakalım. Şimdi kupa kasmalarına devam ediyoruz. Leon kasmalarına. Leon kasmalarına devam ediyoruz ve yanımıza Squeak geldi. Arkadaşlar oyun haritaları serbest. İstediği, yani istediğiniz haritayı oynayabiliyoruz. Lan öleceğim. Hayır. Gittim ya. Ulan neyse. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer de tek hesaplaşmalı oynayacağız.
Şöyle kredileri de alalım. Tamamdır. Yok lan, savaş topu oynayacağım. Hadi bakalım. Sağ sol boş çıktı arkadaşlar ya. Demek ki her zaman efsanevi çıkmıyor. Şimdi yirmi beş kredi veriyorum. Ben de fazla bir şey sandım. Her neyse, şimdi kasmalara devam ediyoruz. Oo. Karşı rakip. Karşı rakipte kit var lan. Ulan kit efendi. Ulan Ems. Lan defans yapın. Neyse tamam, geliyorum. Şöyle görünmez olalım. Ya kaç kişi geliyor? La gol yiyeceğiz. Ah, gol yedik. Tamam tamam. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz abi. Yok yani öyle bir şansımız yenilmek. Yok yani öyle bir şansımız da maç bitti ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben bazen yenilince bot musun diye olan soranlar oluyor. Tabi size demiyorum ama bazı arkadaşlar bot musun diyor ama aslında ben bot değilim. Yok lan, yanlış şey.
Ve maç başlasın, yanımıza Mandy geldi. Yanımıza da Mandy geldi. Tamam. Bazcım. Dur önce Grom'u halledeceğim. Tamamdır. Baz bende. Tamam, bunu da ben. Grom şey öldürdü. Uf, Mandy. Çok fena attı. Ulan sen kimsin lan benim ikizimi şey yapıyorsun. Tamamdır. Brock bendeydi. Ve yine kazandık. Tekrar oynamayacağım ya. Hadi bakalım. Yine boş çıktı ya. Tamam onu al. Ulan Griff gel lan buraya. Dur Leli ve Lori önce seni halledeceğim. Neyse Griff'i salalım bir. Ya öldüm ya. Tamam doğru. Tamamdır, bu da gitti. Lan Bo'nun mayınları of. Gittik de neyse. İkinci olduk bu sefer. Evet. altı bin iki yüz kupa olmama az kaldı. Arkadaşlar belki size hiç söylemedim ama Arkadaşlar belki size hiç söylemedim ama benim önceden on bin kupalık bir hesabım vardı da sonradan hesabım gidince yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. O hesapta da işte bunları yaptım. Bu karakterleri aldım.
Ve mücadele yeniden başlıyor. Funky Monkey. Benim kardeşimiz gelmiş yanımıza. Hop. Hayır. Beri, Beri bak sakın ölme. Neyse tamam. Ama çok sinir oldum ya. İki kupa gitti. Neyse bu sefer şey oynayacağım. Ben yok lan elmas kapmaca değil. Ya da knockout oynayayım ya. Şimdi bu ışınlanalım. Lan öldük. Tamamdır. Onlardan gitti. Hadi oğlum. Hadi o Mandy'yi vurabilirsin abi. Tamamdır. Mandy de gitti. Hadi lan robotu kırdık ve yes. Bak yine erkenden gittim ya. Lan. Tamam bu son tur. Bu son tur.
Of. Yapabilir miydim bilmiyordum ama yine şey olacak herhalde. Gittik. Aferin Fang. Hadi oğlum Fang. Fang hayır ya. Ya yine kaybettik ya. Neyse. Bu sefer üçleme. Bu sefer üçleme yapacağım ve altı bin iki yüz kupaya olacağım. Bu üç kişi aynı anda gidiyor. Ben bunları şimdi hepsini öldürmez miyim? Tamamdır. Bir takımı sömürdük. Tamam, ben de geldim. Of. Hadi lan bir kişi. Lan öleceksin ya. Niye üzerine gidiyorsun da neyse kupa kazandık en azından. Bakalım. Evet. altı bin iki yüzü geçtik. Yine boş çıktı. Şuradan ödülümüzü de alalım da bence çok gereksiz ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir.